Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok eskilerde, koyun birinde bir bataklıkta yaşayan mikrop şakir adında bir adam vardı. Daha doğrusu bir yaratıktı. Rezilin tekiydi. Hiçbir borcunu demez. Tuttuğunu siker. Hepsiyle fantazi yapardı. Özellikle de şeklere çok düşkünüdü. Bütün millet artık bundan şikayetçiydi. Alacakları hep kovalar. Bazen de abazanla gelince şikayet. Kim derdi ki bir gün aşık olacak bu şerefsiz. Prensesin yerine boyunu kaptıracaktı. Ve serüven burada başlayacaktı geliyor alamete Gece yüz kıyamete Bindik bir alamete Gece kıyamete Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum dönüyorum abi çıkış yok ama be <Sessizlik> <alameti>, <Sessizlik> genel şimdi her amatör genel yüzgü amatörü genel seçim seçim bakalım seçim çeteye çatmış Çete çete içinde Battık buruna kadar Cafer getir peçete Kumalanı Bindik bir alamete Gede yoz kıyamete Bindik bir alamete Gede yoz kıyamete Dosya uslanmam ben etmeli beni tektir Tektirden anlamazsam artık hakkım kötektir Eskiden adam gibi oturur meze yerdi Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari he? E o zaman siz buna müstahsınız ne? Gözü köşesinde üç beş tane başbakan otur demişler. Amanın, vallahi lazım biz yana bedeliz Var mı bize yan bakan, he? Eee, ıslak da yonber Zeyna Hakikaten sence ne olacak bu işle? Vallahi ne olacak, olacağı bir şey yok Göneceğiz, göneceğiz lan, yere geleceğiz Ya ben, ben şimdi diyorum ki, yani Bu esas tütün tütün meselesi Tütün tütünün başkâğıdır, ne olacak? Bu yeni gelen hükümat acaba Tütün başkâklarını üç kez mi tutar, alacak mı? ne diyorsun sen öyle Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne demiş? Ben bilirim, bilirim onu söylerim. Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipinle inme sakın ha kuyuya. Bindik bir alamete, gediyoz kıyamete. Bindik bir alamete, gediyoz kıyamete. Hem de oynayıverdim.